Olmayan ama e, epilepsiye benzeyen e, olaylar. Şimdi biz dedik ki paroksizmal durumlar. Bakın paroksizmal neydi? E, tekrarlayıcı ataklar demek. Yani düzeliyor, bir dönem oluyor, şey oluyor. Bakın e, Zeki Müren'in benzerleri var ama çok benziyor ama Zeki Müren değil. Yani epilepsiye çok benzeyip epilepsi olmayan durumlar var. Hani böyle şaşırtıyor bizi, doktorları kafadan karıştırıyor. Bunun en büyük sebeplerinden birisi biz nöbet anına e, çoğu zaman e, şahit olmuyoruz. Video çekilmiyor veyahut da video yarım çekiliyor. Hani kararsız kalıyoruz. Ulan epilepsi midir değil midir? E E G normal, e, epilepsi de E E G normal olabilirdi. E, nasıl karar vereceğim? E, ya şuna bir antiepileptik başlayayım da bir kliniğini takip edeyim, ne olacak bir göreyim diyebilirsiniz. Böyle durumlar olabiliyor. Bunlardan en önemlisi birincisi breath holding e, spell'ler, yani katılma nöbeti. E, bizim ülkemizde neredeyse yüz çocuğun üçünde katılma nöbeti kesinlikle var. Senkop yani bayılma, e, benin uyku miyoklonusu, hiperekpleksiya, tremor, tikler, migren, uyku bozuklukları, gece terörü, reflü, psikojenik nöbet, pseudo nöbet ve kalp ritim problemleri. Bunlar epilepsi nöbetleriyle karışabilir. Şimdi size bir video göstereceğim. Bakın bu kıza bir bakın. Ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu hasta için? Bir kez daha göstereyim mi? Bakın. Böyle durgun, boş boş bakıyor. Yani bunu görünce hemen absans epilepsi midir? Yani insan aklına geliyor değil mi? Absans epilepsi olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Ama ben buna bir iğne yapıyorum. üç dakika sonra bu hastanın durumu. Bakın konuşuyor, kendine gelmiş. Ya biraz öyle donmuş, böyle yarım saattir böyle diyor adam. Yani başka bir hasta bakın gözler <laughs> yukarıya bakıyor. Sağa sola bakıyor şey diyor ama gözler yukarıya böyle şey yani. Tekrar videosuna bakalım. Oraya kilitlenmiş boş boş bakıyor. Şimdi ben size her zaman diyorum ki anamnez önemli. Hani aileye soracaksınız bir ilaç içti mi, bir şey yedi mi, niye böyle oldu, bunları sormak lazım. Bu iki çocuk da metpamid kullanmış arkadaşlar. Metpamid'e bağlı yani distonik boyun hem boyun hem böyle tonik okülojirik kriz geçiriyor. E, bu ilaca bağlı bir durumdu, epilepsi değildi. Bakın bu katılma nöbeti Eymen ağlıyor ağlıyor, nefesini tutuyor, hipoksik atak geçiriyor çocuk. Bakın aynı epilepsi nöbeti gibi gözleri bir yere dikeldi, elleri pençe şeklinde oldu. Bakın epilepsi nöbetine benziyor. Bakın kollar mollar tonik bir nöbet dersin yani bunu görünce. Aslında nöbet değil, yani epilepsi nöbeti değil. Sonuçta bir nöbet ama iyicil nöbet, epileptik nöbet değil. Bu çocuğa e, nedir? Demir tedavisi verirsiniz, işte basit bir iki ilaç verirsiniz, takip edersiniz. Bakın şu bebeğe bakın. Ee, küçük bebek, e, yaklaşık altı aylık falan bir bebek. E, aile bize atak geçiriyor diye getirdi. Tekrar bakalım ne düşünüyorsunuz?
Hiç gördünüz mü böyle hayatınızda? Ellerinde böyle yapmış. Bak namaz kılar gibi iki bacağında hafif çapraz yapmış. Ne düşünürsünüz bunda? İnfantil mastürbasyon. Pas fenomeni. Yani bu da epilepsi nöbetiyle karıştırılabiliyor. Bakın şu videoya bakın. İki çocuğa da bakın. Bak boynuna eğdi şu çocuk. Şimdi şu çocuğa da bakın. Bak duruyor duruyor boynuna eğiyor bak. Reflü arkadaşlar. Reflü de spazm yapıyor. Reflü olunca spazm yanıyor, böyle spazm yapıyor. Hani epilepsi nöbetine çok benziyor. Bu neymiş? Reflüye bağlı. Her kasılma epilepsi değilmiş değil mi? Evet. Böyle bir şey. Bakın şu bebeğe bakın. Bakın duruyor duruyor kolları ayakları atılıyor. Bu ne? Epilepsi nöbeti mi? Miyoklonik nöbet mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Uyku miyoklonusu.
Evet, uyku miyoklonusu. Uykuda bebeklerde çok olur. altı ay bir yaşa kadar devam eder. Bakın bu hastaya da annesi diyor ki çocuk boş boş bakıyor. Şimdi böyle e, bunun adı dalıp gitme nöbetleri arkadaşlar. Dalıp gitme nöbetleri epilepsi nöbet değil, absans nöbete çok benziyor. Absans nöbet kesinlikle değildir. Dalıp gitme nöbetleri. Evet. iki üç yaşında uykudan uyanma sonrası on beş yirmi saniye böyle bir tepkisiz kalıyor. Ondan sonra e, dönüp cevap veriyor. Bu iki üç yaş arası çocuklarda bu e, olabiliyor. Bakın bu hastada çok video olunca kasılıyor, çalışmıyor. Bakın bu miyokloniydi. E, bacakta e, lokal, bakın şurada kasılmayı görüyor musunuz? Fokal bir kasılma, yani epilepsi nöbeti zannedilebilir. Bakın burada E E G'de normalde E M G iğne batırdığınız zaman arkadaşlar e, istirahatte düz çizmesi lazım. Aktivite çıkmaması lazım ama solda yukarıda E M G'yi görüyor musunuz? Bakın böyle sürekli bir kasılma gösteriyor. Burada yine e, sağda mavide görünen E M G, yani istirahatte düz çizmesi lazım. Ama sürekli kasılıyor, kasılıyor, kasılıyor. Burada da iğneye batırmışım bakın peroneus longus kasına. Peroneus longus kası orası. Peroneus longus kasında böyle, şimdi sesi duyulmuyor ama böyle karda ayak basarsın gibi periyodik bir e, ses duyuluyor. Bu da ekstremite miyokimisi denen bir şey. Bu peroneus longus kasının miyokimisi. üç tane böyle vakam oldu. Dünyadaki tek, yani ilk vakalar. Yok. Literatürde yok. Ben de ilk gördüğüm zaman ne olduğunu anlayamamıştım. Sonra gittim anatomicilerle falan hani birlikte hangi kas lokalizasyonu oynuyor Peroneus longus kası olduğunu öğrendim. E M G'de oraya batırdığım zaman miyokimik dalgalar çıktı. Onlar da hani otur hocalarla tartıştım. Dediler miyokimi, e işte peroneus longus. Buna literatüre bakıyorum, yok. Yani yok. Bana mı denk geliyor bilmiyorum. Yani <laughs> ilk kez e, bunun tanısını koyduk. Bakın bu çocuğa bakın. E, çenesinin dikkat ediyor musunuz? Mentalis kası bu. Çene kası. Sanki oraya bir motor takmışsın da tır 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 çalışıyor. Bu da geniospazm. Geniospazm e, çok nadirdir. E, yani sebebi bilinmiyor. Genetik e, altta yatabilir bir e, sebep olabilir diye bir spekülasyon var. Ben bu hastayı gördüğüm zaman geniospazmı araştırdım. Geni tanımlanmamış. Yok. Sonra İngiltere'de İngiltere Üniversitesi var, İ C U. Orayla bir hoca beni aradı. Bu vakayı ben yayın yaptım. Orayı görmüş. E, hatta ben daha önceden başka merkezlere de sormuştum. Ben bunun genini çalışsanız ya niye çalışmıyorsunuz? Şimdi araştırılıyor bu. Bunun genini araştırılıyor. Aileden kan aldık. Aile izin verdi. Anne, baba, sağlıklı kardeşlerinden de kan alındı. Şu an bu geniospazmın hani genini çözmeye çalışılıyor. Yani bulunursa literatürde ilk biz bulacağız gene. Bana mı denk geliyor bilmiyorum. Yani böyle çekiyoruz böyle problemleri. Şimdi aritmilerden bahsedeceğim. Ee, şimdi e, aritmiler de bazen hani kalpteki disritmiler, yani arada kalp iki üç durursa bilinç değişikliği yapıyor arkadaşlar. Onun için yani e, senkop denen, işte bazı nöbet denen çocuklar kalp ritim bozukluğu çıkabiliyor. Hiç unutmuyorum, Maraş Üniversitesi'nde Sütçü İmam'da çalıştığım bir dönemde on üç yıldır epilepsi diye takip edilen bir çocuk getirdiler bana, mental retardasyon. Kafası, gözü, her tarafı böyle yara bere içinde skarlar oluşmuş. Bu kadar E E G'si var. Bak bir dosya benim önüme E E G koydular. Ulan bütün E E G'ler normal. Oturdum bir bir baktım yani bir tane mi bozuk olmaz? Yani tamam E E G'de yüzde altmış normal oluyor ama hani bir ufak tefek bu kadar çok nöbet geçiren hastada da hani bir iktal bir şey bulursun değil mi? Dikkatimi ne çekti biliyor musun? Hiçbir E E G'de e, E K G probu takılmamış. Ben hastayı şey istedim, E E G istedim tekrar. Dedim ki E K G probu takılacak. Bir getirdiler E E G'yi, A V blok. Üçüncü derece A V blok. Yani kalp pili takılması lazım çocuğa acilen. Ondan sonra ben onu kardiyoloğa yolladım. Ondan sonra aile bir daha gelmedi. Çünkü o çocuğun bayılmaları nöbetleri durmuş. Kalp piliyle kurtuldu. Ve o çocuk o kadar düşmeye bağlı mental retardasyon gelişmiş. Kafayı vura vura vura. Yani onu mesela ilk nöbet atağında E K G probu taksalardı çocuğun zekasını kurtaracaklardı, hayatını kurtaracaklardı. Ama on üç yıl sonra bana denk gelmesi, ben o E K G'yi istemem önemli. Bayılan insanlardan mutlaka bir E K G isteyin yani. Ee, bir ilçede olabilirsin, bayılmayla geldi. Lan E K G'de yani bir ritim bozukluğunu fark edebilirsiniz. O gün de mesela bir tane hasta Emine ile birlikte bakıyorduk. E E G'de E, dört vuru yapıyor bir duruyor. Dört vuru yapıyor bir vuru şey. Yani bu sinüs aritmisi değil. Sinüs aritmisinde yavaş yavaş uzar, yavaş yavaş kısalır. Yani bu böyle periyodik böyle pulslar oluyor. Yani buna holter çekme endikasyonu var. Ha, yüzde doksan dokuz bir şey çıkmıyor ama sonuç olarak bunda bir ritim problemi kesinlikle var. Hani bir şey çıkmayacak dediğim yani kalp pili düzeyinde bir müdahale gerektirmeyebilir ama sonuç olarak e, kardiyak bir sorunu var. Şimdi biz e, ben asistanken hocamla bin yetmiş sekiz tane e, E E G çekilirken E K G probu takılan beş on altı yaş arasında hastayı değerlendirdik. dokuz tane hastada ciddi aritmi saptadık arkadaşlar. E, altı hastada epilepsi aritmi vardı. beşinde prematürer e, erken vuru vardı. Birinde Wolff Parkinson White bulduk. üç hastada non-epileptik paroksismal olay diye bize gelmiş. Bunların da ikisinde böyle prematürer ventriküler kontraksiyon vardı ve birinde Wolff Parkinson White vardı. Yani bir üç tane şey pardon iki tane Wolff Parkinson White yakalamışız. Yani hayatı ölümcül bir hastalık ha. Yani sırf E E G'den iki kişiyi böyle yakalamıştım ha. Normal rutin E E G'de. Üç hastada da nörofibromatozis, tüberöz skleroz ve konjenital kalp hastalığı vardı. Yani coincidence. Bakın nasıl görüyor. Şurada E G'ye bakın. Sol altta bakın. Vuru geliyor geliyor. Orada bir duraksamış. Orada bir yani oradaki o Q R S farklı. Ve arada bir zaman geçiyor. Bakın sağda Wolff Parkinson White'da bakın Matador bıyığı dedikleri Salvador Dali'nin bıyığına benzer. Görüyorsun değil mi? Q R S'i var. Hem kısa P R hem de delta. Ona delta dalgası ismini vermişler. E, o görülmüş. Soldaki altı vuruştan sonra bir P dalgasını izleyen prematür atım. Buna junctional extrasystole denilmiş. Bakın burada yine sol tarafta bakın bir normal vuru, bakın bir Q R S farklı yani. Farklı bir odaktan ka-, kasılıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ortaya bakın. Ortada tamamen Q R S, normal Q R S gitmiş. Altta da yine vurular değişmiş. Buna bigemine extrasistol, sol dal bloğu olan vaka. Bakın sağda da yine izole ventriküler ekstrasistoller çıkıyor. Bak arada e, biliyorsunuz bu izole ventriküler ekstrasistol üç defa geldi mi arrest olma ihtimali var. beş beşe üç tane gelirse yani bu hastanın takip edilmesi lazım kardiyoloji tarafından. Çünkü ileride bu çocuk ritim hastalığı gelişebilir. Ani kardiyak ölüm oluyor bunlarda. Niye? İşte böyle şeylerden oluyor. Fark edilmiyor. Gerçek bir nöbet olduğunu nasıl anlarız arkadaşlar? Yani bize gelen bir hastada e, bu atağı gerçekten bir epilepsi midir? Epileptik nöbeti düşündüren bulgular nelerdir?
Eğer bir kişi fokal kasıldıysa, gözlerde başta deviyasyon olduysa, otomatizma olduysa, ağlama, solunum güçlüğü, konuşmanın bozulması olduysa, kalp solunum hızında değişme olduysa, uyuşma, karıncalanma, halüsinasyon, pupil dilatasyonu, sekresyon artışı, solukluk, inkontinans gibi otonomik bulgular varsa, bilinç kaybı varsa bu bir e, gerçek nöbet olabilir arkadaşlar. E, değerlendirmek gerekiyor. Epileptik olabilir, non-epileptik olabilir. Önemli. Şimdi otomatizma ne? Otomatizma böyle yalanma, yutkunma, ağzında bir şey varmış gibi çiğneme. Bakın bu epileptik nöbeti düşündüren e, güçlü bir bulgudur. Tabi bunu anne baba anlayamıyor. Yani çocuk videosunu çekmesi lazım. Yani şimdi sana gelip de benim çocuğum yalanlıyor, yutkunuyor. E, herkes yalan yutkunur. Ama bu bilinçsizce yapılması bir epilepsi bulgusu olabilir. E E G gerçek bir nöbet olmaksızın E E G ile epilepsi tanısı konulamaz arkadaşlar. Sağlıklı çocukların yüzde birinde ikisinde E E G zaten epileptik oluyor. yüzde kırk E E G normal oluyor. Epileptik deşarj varlığı her zaman anlamlıdır. E E G epileptik non-epileptik durumun ayrımı için önemlidir. Epileptik sendromların tanınmasında önemlidir. Nöbet tekrar riskini belirlemede önemlidir. Prognoz tahmininde E E G çok önemlidir. E E G anormalsa nöbet tekrarı yüzde elli dört, E E G normalsa yüzde yirmi beş risk var arkadaşlar. Bakın şurada sağda epileptik e, bulgular var E E G'de. Yani bunu gördüğünüz zaman hani bu e, yüksek ihtimal epilepsidir yani. Değil mi? Garip bir hareket geçirdi, yaptı. İşte epilepsi değil mi? Bunu anlarız. Çocukların çoğunda epilepsi geçici olup serebral matürasyon ile nöbetler kaybolur. Ee, onun için e, çocuklarda epilepsi yüzde doksan iyileşiyor. Onun için e, ailelere ümit vermek doğrudur bence. E, ama bir kısım hastada özellikle nöromotor gelişim geriliği, beyin hasarı olan çocuklarda ise iyileşme daha güç, daha zor olabilir. Çocukların yüzde yetmiş sekseninde tedaviyle tam düzelme olabilmektedir. E, sabrınız için teşekkür ediyorum. Bence ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır diye düşünüyorum. E, Adalet Bey bunu bize vurgulamış. Onun yolunda gitmek gerekiyor. Teşekkürler.